Bir yandan yeni Kahramanmaraş'ın inşası noktasında tüm alanlarda faaliyetlerini sürdüren Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi, bir yandan da altı Şubat depremleri dolayısıyla yarım kalan projelerini bir bir tamamlamaya devam ediyor. Dulkadiroğlu ilçesi Pınarbaşı mevkiinde hayata geçirilen Çamlıca Restoran ve Sosyal Tesis'te de çalışmalar tüm hızıyla devam ediyor. Toplam dokuz yüz metrekarelik kapalı servis alanına sahip iki katlı restoran ve kafeteryada son rötuşlar yapılıyor. Manzarası, yeşil alanları, sosyal donatıları, servis alanları, oyun grupları, restoran ve kafeteryasıyla şehrin en gözde mekanları arasında yerini almaya hazırlanan tesis, misafirlerine eşsiz yöresel lezzetleri ve konforu bir arada sunacak. İnşa ve çevre düzenleme çalışmalarının kısa süre içerisinde tamamlanmasıyla Çamlıca Restoran ve Sosyal Tesis hizmet vermeye başlayacak.